Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncelleme hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sormuş. Abi yeni güncellemelerde neler gelecek falan filan. Ben bunların hepsini size detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi harita geliyor arkadaşlar yeni. Haritadan seçerek bir yere gidebilirsiniz. Mesela çoklu sefer gelecek dedik ve şu anda gelmek üzere 1 Haziran'da, yani en geç 1 Haziran'da yayında. Ve şöyle bir durum var. Mesela nereye gideceksiniz abi? İstanbul Antalya gideceksiniz. Tamam mı? İstanbul Antalya giderken nereye seçiyorsunuz? İşte İstanbul, Kocaeli, Konya veya diğer taraftan Çanakkale tarafından gidersiniz. Çanakkale, İzmir falan filan. Hani şeylerde duruyorsunuz. Yolcu alabiliyorsunuz. Yani şöyle ki İstanbul'dan çıktık, Kocaeli'ye gittik. Orada hemen yolcu indirip bindiriyoruz. Ve oradan hemen çıktık, Konya'ya gittik. Orada yolcu indirip bindiriyoruz. Ve oradan da en son durak olarak Antalya'ya gidiyoruz. Lakin bizim şu anda yani benim gördüğüm tam bir seferde 4 tane ile uğruyoruz arkadaşlar. Yani İstanbul'dan çıkıp da Antalya'ya gidiyoruz. Yani İstanbul, Kocaeli, Konya, Antalya. 4 tane toplam. Ama oyun içi biraz daha fazla olabilir. Bilmiyoruz, hani bu Zuuks Game'in kendi tanıtım videosunda vardı. İnşallah daha da fazla yere gidebiliriz diye düşünüyorum ben. Ve yeni Amerika kıtası geldi arkadaşlar. Amerika kıtasında yani istediğiniz her böyle şey, ne denir ona? İl mi denir artık? Ne denir? Oralara gidebiliyorsunuz. Eyaletlere gidebiliyorsunuz. Pardon. Daha doğrusu. Eyaletlere gidebilirsiniz. Ve Rus map'i şu anda mevcut değil. Bakın Rus map'i daha gelmedi. Ama Avrupa map'i şu anda geldi. Hali hazırda var. Oyun güncellendiği zaman Avrupa map'inde yavaş yavaş oynayacağız. Yani Almanya, İngiltere, işte Fransa, Yunanistan var mı bilmiyorum ama umarım vardır. Hani şöyle bir şey olması lazım. Türkiye'den Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Almanya'ya, yani çeşit çeşit yerlere gidilmesi lazım. Ve bir de son bir şey söyleyeceğim. Azerbaycan. Azerbaycan bunu Zuuks Game daha göstermedi. Umarım vardır. Bakın umarım harita üzerinde mutlaka vardır diye düşünüyorum ama Hani bence gelir. Gelir abi. Ve ikinci husus şu, yeni otobüs gelir mi? Yeni otobüs gelebilir arkadaşlar. Gelmez diye bir şey yok. Çünkü o kadar beklettiler. Hani bekletmelerinin bir amacı var. Bu amacın amaçlı da yeni otobüs, yani bir tane otobüs mutlaka gelir arkadaşlar. Yani ilk güncellemede olmaz ama hani ilk güncelleme olduktan sonra 1-2 gün içerisinde mutlaka yeni otobüs güncellemesi gelir bence. Hangi otobüs gelir onu bilmiyoruz. Ve bu yeni güncellemeyle beraber otobüslere yeni skinler falan eklenecektir muhakkak. Hani her güncelleme geldiğinde oyuna güzel şeyler, eklentiler geliyor. Ve 3 ve en önemli şey arkadaşlar. Yeni il ekleniyor mu? Yeni il ekleniyor. Fakat hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama eklenecek. Bakın buna emin olun, eklenecek. Mutlaka eklenecek. Ama hangisi eklenir bilmiyorum ve o gün gelir mi güncellemeyle beraber onu da bilmiyorum. Ama bir il mutlaka gelir abi, niye gelmez? Yani olan bir ili şehirleştirebilirler. Bu mevcut bir şey. Sonuçta yani bütün illere yapabilirler bunu ya. Kolay bir şey aslında. Hani programlama falan filan derken basit bir şey. Yani bu arada multi oynayacaktım bunu. Multiye cidden çok kızdım arkadaşlar. Ya küfretmeyeceğim neyse. Ya bazıları var ya, önüme kırıyor abi. Yani ben dümdüz yolda gidiyorum. Önüme kırıyorlar ya. İşte bu sıkıntımız var bizim Türkler olarak. Çekememezlik mi bilmiyorum ama hani tuhaf bir şey. Yani can sıkıntısı mı? Can sıkıntısı da olabilir aslında ya. Discord hesabımızın linki aşağıda mevcut arkadaşlar. Mutlaka oraya gelin, beraber oynayalım lütfen. Sizlerle beraber multiniz açıksa sizlerle beraber oynayalım. Güzel bir sefer yapmış oluruz. Hem video çekeriz hem sohbet ederiz Discord'dan sesli olarak. Yani keyifli, güzel olur diye düşünüyorum. Abi seni geçmem lazım benim. Evet geçtim, güzel. Çarpmadan da geçtim. Bu arada arkadaşlar ETS 2 şeyimiz başlıyor. Bölümleri başlıyor. Sıfırdan başladık. Güzel bir otobüs oyunu oynuyorsak güzel de bir tır oyunu oynayalım dedim. Bir iki gün öncesinden bu fırsat elimde yoktu. Bilgisayar maalesef yoktu. Ama şimdi artık elimde mevcut.
Ve multi bir şekilde oynuyorum. Yani oynayacağım. Tabi güncelleme gelirse. Şu anda World Truck'a daha şeye gelmedi. 1.37 güncellemesi gelmedi. Ama oyun şu anda bende en son sürüm 1.37'de. Düşür derseniz düşürürüm. Hani 1.36'ya düşürürüm. Multi bir şekilde oynayabilirim aslında. O da mantıklı. Lakin hani 1.37'den 1.36'ya düşürmek, yine yeni bir güncelleme geldikten sonra yine 36'dan 37'ye güncellemek yani biraz saçma. Hani bir hafta bekleyeyim bence. Bir hafta bekledikten sonra zaten yeni güncelleme gelir Truck MP'ye. Truck MP'den de zaten tüm map'ler, haritalar, işte dereceler mi falan filan onlar açılacaktır. Güzel bir oyun oynayacağız. Zaten hala hazırda videolarını yavaş yavaş çekmeye başladım. Biraz stok yapmak istiyorum. Ve video her zaman da çekemiyorum. Çekemediğim için hala hazırda videomun olmasını istiyorum. Ve o gün video atmak istiyorum cidden. Yani hem Bus Simulator hem ETS 2 yani olacak arkadaşlar. Onun ne oldu lan ona? Yani ikisi bir arada yürür, merak etmeyin. Hepsini aynı anda yapmaya çalışacağım. Umarım güncelleme beni hüsrana uğratmaz. Ulan lan tabelada etli ekmek gördüm, canım etli ekmek çekti ha. Bugün de siz tabi bugün bitmiş olacak ama bugün orucun son günü arkadaşlar. Ve bayramın ilk günü olması lazım. Evet, herhalde o zaman atarım diye düşünüyorum. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Yani Ramazan'da bitirdik böylelikle. Hop, tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her an video attığımda haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.